Evet Serdar Bey, e, geçen hafta çok güzel mücadele ettiniz aslında.
Güzel oynadık ama alamadık.
Alabileceğiniz bir maçtı. Berabere bitti.
Beraber evet.
Ama yine bir moral olmuştur sanırım.
Çok iyi oldu bize.
E, bugün de rakibiniz Aslan Yapı.
En az Hı. Vallahi rakibimizi tanımıyoruz ama artık geçen hafta oyunumuzda kendimize güvenimiz geldi.
İzleme şansınız oldu mu rakibi?
İnşallah bugün yenip normal bir galibiyet almak istiyoruz. Hep öyle diyoruz ama inşallah bu hafta olur. Rakip takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkürler, başarılar. Evet Ahmet Bey, e, bugün rakibiniz son savunma. E, siz de iyi bir aslında maç performans yakalamışsınız ama son maç kaybettiniz. Bugün görüşlerinizi alabilir miyim? Rakip takımı izleme şansınız oldu mu?
Yok, ta- rakip takımı izleme şansımız olmadı. Vallahi iyi maç olsun. Dostça geçsin. Herhangi bir sakatlık veyahut da şey olmasın. Sonuçta dostluk kazansın.
Önemlisi bu zaten, amacımız da bu.
Önemli olan da bu. Sporun geçen hafta e, ummadık bir mağlubiyet aldık. Ama bu hafta onu telafi etmek için sahaya çıktık. İnşallah telafisi olur. Önemli olan dost kazansın.
Tamam, teşekkürler, başarılar.
Teşekkürler.